Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu çok tercih edilen modelimin çiçeğinin yapılışını paylaşacağım. Bunun için lazım olan herhangi bir patik ipi ama ben genellikle Polosu marka kullanıyorum. Ve orlontı. Benimki 3 numara. Şöyle örnek olarak da yapmıştım. Önce 33 zincir çekerek başlıyoruz.
Ne ben buna mı baktım anasını?
33. Siz çiçeğin daha büyük olmasını istiyorsanız zincir sayısını ona göre ayarlayabilirsiniz. Başına bir dolayıp şöyle 1, 2, 3. zincire batıyoruz. Üçünü bir çıkıyoruz. Tekrar başına dolayıp aynı zincire batıp üçünü birlikte çıkıyoruz. Tekrar başına dolayıp bir sonraki zincire batıp üçünü bir çıkıyoruz. Buna çakma sık iğne diyoruz. Tekrar başına dolayıp aynı zincire üçünü birden çıkıyoruz. Bu şekilde bütün zincirlere ikişer tane çakma sık iğne yapıyoruz. Başına dolayıp batıp üçünü birlikte çıkıyoruz. Tekrar aynı zincire. Bu şekilde sona doğru yapalım. Sona. Evet arkadaşlar, böyle sona kadar yaptık. Son zincire de aynı şeyi yapıyoruz. Şimdi iki zincir çekip geriye doğru ilk tepeye batıyoruz. Bu şekilde bütün zincir tepelerine ters sık iğne yapıyoruz. Şuralara batıyoruz.
Araba sen siyah. Sen ne yapıyorsun?
Bu şekilde de sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Son zincir tepesine de batıyoruz. En son şuraya sabitliyoruz. Şöyle iki zincir çekip kesiyoruz. İpini biraz uzun kesiyoruz ki patiye sabitleyeceğimiz zaman yaprağı kolay dikebilelim. Böyle. Başladığımız yerden şöyle başlayıp sarıyoruz çiçeğimizi. Zaten kolaylıkla şeklini alıyor. Bu şekilde. Yaprağın yapılışı için 6 zincir çekerek başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu baştaki zincire batıp sabitliyoruz. Daha sonra 2 zincir çekip başına bir dolayıp yuvarlağın içine ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2. Tekrar başını dolayıp aynı yere ikili trabzan. Bu şekilde çektiğimiz zincirle beraber 12 tane olana kadar ikili trabzan yapıyoruz. 4, 5, baştaki iki zincirle beraber 12 tane oldu. Şimdi bu zincirin tepesine sabitliyoruz. Şöyle. Şimdi 10 zincir çekiyoruz.
9, 10 zincir. Şimdi başına dolamadan hemen yandaki zincire batıp sık iğne yapıyoruz. Sonra başına bir dolayıp bir sonraki zincire batıp çakma sık iğne yapıyoruz. Tekrar başına dolayıp bir sonraki zincire ikili trabzan yapıyoruz. 5 tane de ikili trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. Şimdi tekrar başına dolayıp bir sonraki zincire çakma sık iğne yapıyoruz. En sondakine sık iğne yapıyoruz. Daha sonra şuraya
Yallah.
batıp
Tamam.
yandaki trabzan tepesine kaydırma yapıyoruz. Burada da aynı şey, 10 zincir çekip 3, 4.
Bak baba anahtarı bu kırmızı.
Burada yaptığımızın aynısını yapıyoruz. İlk zincire sık iğne,
Evet.
İki.
ikinci zincire çakma sık iğne,
Ama bu robottaki araba değil mi?
daha sonra 5 tane ikili trabzan.
Normal değil bu.
Son iki zincir kalınca çakma sık iğne, sonuncuya da sık iğne. Yaprağı buraya sabitliyoruz. Tekrar yana kaydırma yapıp aynı şeyi yapıyoruz. Bu şekilde 6 dilim yapıp gelelim. Aynı şekilde 6 tane yaptıktan sonra şuraya batıyoruz. Şimdi karşılarına aynı şekilde devam edeceğiz. 2. İlk yere sık iğne, bir sonrakine çakma sık iğne, daha sonra 5 tane ikili trabzan.
5 tane ikili trabzandan sonra tekrar çakma sık iğne, en sonuncuya sık iğne, şu tepedekine batıp direkt çıkarıyoruz. Daha sonra iki tarafın ortasında kalan deliklere batarak yaprağımızın ortasını yapıyoruz. Bu şekilde şuraya batıp bu şekilde çıkıyoruz. Sonuna kadar böyle. Şimdi iki yaprak arasındaki boşluğa batıp bir sonraki yaprağa geçiyoruz. Şöyle ilk boşluğa sık iğne, yanındakine çakma sık iğne, daha sonra 5 tane ikili trabzan. Şimdi buraya çakma sık iğne, bir sonrakine sık iğne, tepedekine sabitliyoruz. Bu şekilde tekrar ikisinin birleştiği ortadaki deliklere yaprağımızı tamamlıyoruz. Bu şekilde hepsini tamamlayalım. Hepsini tamamladıktan sonra şöyle ipi arka tarafa alıp Herhangi bir yere sabitleyip yaprağımızı bitiriyoruz. Bu şekilde çiçeği de üzerine önce buna yaprağı sabitleyip daha sonra patiye sabitleyebilirsiniz.